Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beşinci ayın on altısı ve bugün biz tatile çıkıyoruz. Antalya'ya gidiyoruz. Antalya Belek'te bir otel kiraladık. Oraya gideceğiz. Şimdi dün, dün akşamdan eşyalarımızı hazırladık, yerleştirdik. Sabah da kalanı gideni toparlayıp yerleştirdik ve yolumuza çıktık. Şimdi Sarayköy'deyiz. Kısa bir buraya uğradık. Şimdi yanımıza yiyecek falan bir şeyler alacağız. Daha sonra devam edeceğiz. Sizlerle birlikte şöyle bir paylaşmak istedim. Ben de biz otelimize giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi ilk olarak yemek yemeye gidiyoruz. Kayıt işlemleri yapılıyor. Arkadaşımızla geldiğimiz için aynı katta olsun istedik. O yüzden de şimdi onlar onu ayarlarken biz yemeğimizi yiyeceğiz. Şöyle size etrafı göstereyim istedim. Zaten ilerleyen günlerde daha detaylı bir şekilde çekerim. Burası da restoran. Hey. Merhaba. Şöyle sizi gezdire gezdire götüreyim ki siz de görmüş olun hem. Bu arada zaten girişten de anlamışsınızdır. Biz Sueno Belek'teyiz. Gel anne. Şöyle görünüşleri şahane bence. Size hemen bir tur attıracağım. Daha sonra yemeğe geçeceğiz. Çünkü kapanacakmış. Tamam anneciğim.
Burada da böyle şerbetli tatlılar var. Anneciğim bekle. Baba orada bak, baba orada. Aşkım. Gideceğiz, oraya da gideceğiz. Burada da meyveler var. Bence her şey gayet özenli bir şekilde.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Evet, biz odamıza yerleştik arkadaşlar. Ben eşyalarımızı falan çoğunu çıkardım. Şöyle hemen size girişten başlayayım. Burası banyomuz. İkili lavabosu var bu şekilde. Şurada duş kabini. Burada da tuvaleti var. Daha sonra hemen şöyle devam edelim. Burada çay servisleri falan yapabileceğimiz yer. Burası da giyinme odası gibi bir yer yapmışlar. Bence çok güzel olmuş. Şöyle eşimin kıyafetlerini ve kendi kıyafetlerimi bu şekilde askılara astım. Diğerlerinde tişörtleri falan taytları da böyle yerleştirdim. Sadece çocuklarınkini asamadım. O biraz sıkıntı oldu. Bilmiyorum. Bir soracağım askı verirlerse çocuklarınkini de asacağım. Şu en alta da çantaları koydum. Bu tarafta da burada ayakkabılarımız var. Böyle arkadaşlar gayet güzel oldu. Şimdi şurası bu iki yatak birleşecek. Bir de çocuklar için bu yataktan bir tane daha gelecek. Bunu kaldıracağız. Zaten koltuk buradan bakınca da bu şekilde gözüküyor. Hemen burada da şöyle balkonumuz var. Deniz manzaralı. Şöyle parklar falan da her yer buradan güzel bir şekilde gözüküyor. Hatta iki dakika çıkayım size de göstereyim. Şöyle burada da oturacak yerlerimiz var. Şuraya kızımın kıyafetlerini astım kurusun diye.
Böyle oda turumuz bu şekilde. Şimdi sahile iniyoruz. Üzerimi değiştireceğim ben de. Az sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Yağmur bana bak aşkım.
yirmi sıfır beşte geliyor ya. yirmi sıfır beş.
Anneciğim.
Tamam. Ebru Gündeş. on dokuz sıfır beşte
Hmm. Yanına gidelim. Biz çıktık arkadaşlar. Şimdi sahile doğru gidiyoruz. Daha doğrusu bugün denize girmeyeceğiz. Önce havuzlara gireceğiz bugün. Şimdi bir etrafı dolaşıyoruz. Şöyle. <laughs> Gidiyor bak Özkan. Özkan gidiyor Yağmur. Şimdi biz hazırlandık arkadaşlar. Yemeğe indik. Eşim ve çocukları oturttum. Onlar aldılar yemeklerini. Şimdi ben kendime alacağım. Yine yemekte görüştük yani. Şimdi buraları da biraz sizin için çekerim. Daha sonra yemeğe otururuz. Biraz ağzımın içine sokmuşum. Kusura bakmayın. Size biraz şimdi anlatayım arkadaşlar. Zaten oğlum kucağımda şu an. Onu gezdireceğim için. Hemen şurada sushi'ler var. Şöyle burada çiğ etler var. Ee, ızgara çeşitleri var. Sonra közlenmiş biberler falan var. İşte pilav çeşitleri. Bu tarafta da peynir çeşitleri var. Bayağı çok seçenek var bu arada. Her kategoride yani. Burada dolmalar var. Böyle biber, sarma, her türlü kabak. Şurada kızartma çeşitleri var. Makarna çeşitleri. Bu şekilde arkadaşlar burada salatalar. Burada soslar. Evet, burada da balık çeşitleri var arkadaşlar. Şurada salatalar devam ediyor bu şekilde. Bu tarafa daha bugün geçmedim. Burada da tatlı çeşitleri var. Aa, burada da kavurmalar varmış arkadaşlar.
Şöyle et severler için ve yemekleri merak edenler için de bir video olsun. Şimdi ben bu videoyu çektikten sonra buraya geçiş yapacağım. Hop. Gerçekten çok lezzetliler bu arada. Lezzeti de söylemiş olayım. Burada da yaş pastalar var. Bayağı bir çeşit var arkadaşlar. Hepsini tek tek gösteremeyeceğim. Şöyle kısaca göstermiş olayım. He, burası da restorantı ikiye bölmüşler yani. Aynı şeyler bu tarafta da var. Evet, şimdi kapatıyorum. Evet, biz böyle geziyoruz. Şimdi tatlımızı alıp masamıza geçeceğiz. Biraz sakinleşti oğlum. Çünkü bayağı ağlamıştı, sıkıldı artık. Şimdi ben kapatayım. Tekrar görüşmek üzere. Şöyle burada da meyve yer varmış. Burayı da göstermiş olayım. Böyle çeşit çeşit meyveler. Hardal tatlılar. Bu kadarlık yeter.
Yere gidelim, oyun yerine.
Çocuklar için var mı? Şöyle arkadaşlar, burası da çocuklar için. Burayı çok beğendim. Hem çocukları bir getireyim dedim. Biraz ilgileri dağılır. Yani kızım şu an telefona odaklanmıştı. Onun dikkatini bu tarafa çekmek için. Hem de oğlumu ağlıyordu. Onu susturabilmek için.
Bak burada ne var? Bak bak bak. Amca Ramazan'a gösteriyor bak.
Şöyle biraz da buraya dolaşalım.
Çok o. Ha bak orada bak koş. Ya değişmiyor ya. Değişmiyor. Çok o.
Ne yiyeceksin anne? Hangisinden? Şöyle arkadaşlar, ben üç tane tatlı aldım. Biraz aç gözlük yapmış olabilirim. Ama acayip canım çekti. Ve çocuklara çilek aldım. Bir de muz aldım. Muzu zaten oğluma verdim. Şimdi o yiyor. Şöyle. Kızım da portakal yiyor. Uykusu geldiği için biraz ters.
Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Bu şekilde.
Şimdi bir tane tatlı portakal ve çilek almış. Bir de ağdalı bir tatlı almış. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman bize afiyet olsun.
Policano, Macchielaro Bembo, Pochela Topati.
Arkadaşlar biz az önce gösteriye gittik. Oradan da çıktık. Şimdi geldik. Kızım uyudu. Oğlum da şebeklik yapmakta. O da uykuya geçecek. İnşallah. Değil mi? Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Geliyor. Seni gidi seni. Seni gidi seni seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Hmm. Şimdi ben de oğlum uyutup artık balkona geçeceğiz. Eşimler balkonda zaten. Bu arada arkadaşımız da bizle birlikte. Bizden biraz erken gidecek sadece. Ama beraber tatil yapacağız. Çocukları uyuttuktan sonra bizim keyif zamanımız başlıyor. Hop hoppa. Şimdi ben oğlumu uyutayım. Artık bu videomu da burada kapatırım. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.